Yağ enjeksiyonu vücudun herhangi bir bölgesinden alınan yağların aynı seansta vücudun başka bir bölgesine enjekte edilmesi demektir. Bu işlem yapılırken herhangi bir kesme işlemi yapılmaz. Sadece kanüller ve iğneler vasıtasıyla bu işlem yapılmaktadır. Yağ enjeksiyonları son on yılda uygulanan ve estetik cerrahinin çehresini değiştiren bir işlemdir. Yağ enjeksiyonları özellikle yüz yaşlanmasının nasıl olduğu anlaşıldıktan sonra yüz gençleştirme işlemlerinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Yüz hem sarkmakta hem de incelmektedir. Yüz germe ameliyatları bu sarkma işlem, sarkma olayını tersine çevirmektedir sadece. Yüzde oluşan boşalmalar bu ameliyatlar sırasında düzeltilememektedir. Ancak yağ enjeksiyonlarının eklendiği durumlarda yüz germe ve yüz gençleştirme işlemleri <clears throat> en ideal şekilde yapılabilmektedir. Bunun haricinde yağ enjeksiyonları meme büyütmede, popo büyütmede, baldır büyütmede, ayak bileği kalınlaştırmada e, uygulanan yöntemler arasına girmiştir. Kalıcı, sorunsuz e, olarak bu bölgelerde büyütme ve e, dolgunlaştırma elde edilebilmektedir. En önemli özelliği vücudun koyulan yağı herhangi bir şekilde e, kabul etmede zorluk yaşamaması ve istediğimiz şeklin verilebilmesidir.